Bu videoda step dosyasının düzenlenmesini göreceğiz. Yine bir step dosyası açıp katı model ortamına aktarıyorum. İstersek parçanın rengini değiştirebiliriz. Smart Dimension'a şuradaki ölçüyü benzer şekilde buradaki ölçüyü veriyorum. Yine buradaki çap ölçüsünü ve buradaki taban ölçüsünü veriyorum. Bunu yukarıya doğru 30 mm yapmak istiyorum. Ve bu ölçüyle bu ölçüyü kilitlemek istiyorum. Yine buradaki çap ölçüsünü ve şuradaki radius'un 38 olmasını istiyorum. Var olan bir ölçüye formül bağlamak için formül yapmak istediğim ölçüye sağ klikleyip Edit Formula diyorum ve formüle eklemek istediğim ölçüyü seçip artı 10 mm demem yeterlidir. Artık bu ikisi birbirine aynı anda entegre bir şekilde değişecek. 180 diyorum. Burası da 190 olacak. Paralellik diyorum. Bu duvarın şuradaki duvara aynı anda paralel olmasını istiyorum. Eş düzlemsel line'ları kapatmam yeterli. Onay verdim. Ve bunu bir miktar uzatmak istiyorum. Şimdi bu iki duvar birbirine paralel. Şimdi şuradaki 30 milimetrelik ölçüyü değiştirmeye kalktığımda yapılan şey şudur. Simetri eksenleri aktif olarak kullanılıyor. ZX simetrisini kapatırsam sadece buradaki iki silindir. Bu tarafı kapatırsam diğer iki silindir. Eğer bütün silindirik ilişkileri kapatırsam sadece seçtiğim yüzey hareket edecektir.
Ben bütün silindirik yüzeylerin aynı anda hareket etmesini istiyorum ve 45 metrede bırakıyorum. Şuradaki yüzeyi tutup uzatmaya başladığımda senkron teknoloji bana iki tane seçenek sunuyor. Bir, seçtiğim yüzey öncelikli mi taşıma yapayım, model öncelikli mi taşıma yapayım? Model öncelikli dersem modeli bozmadan taşımayı son noktasına kadar uzatıp daha sonra buradaki unsurun çapını değiştirmemek için çap değerini de sıfırlıyor. Herhangi bir yerde bıraksam da bu çap değeri bozulmuyor. Yine buradaki delik merkezini tutup yukarıya doğru kaldırırsam karşıdaki duvarda aynı anda hareket eder. İstediğim an yine bu parçaları uzatıp kısaltabiliriz. Son olarak radius komutuyla bütün kenarları seçip radius ataması yapmak istiyorum. Buradan seçim filtresini face olarak değiştiriyorum ve buradaki yüzeyleri kontrolle inaktif olarak seçime dahil etmiyorum ve radius değerimizi 3 mm olarak onaylıyorum. Senkron modelleme ortamında step uzantılı dosyanın düzenlenmesi bu şekilde olur.